Arkadaşlar, bakın burada yemlerimiz var. Göstereceğim o yemleri de. Tetra Rubin elli gram bir yemimiz var. Tropical diye bir yemimiz var. Tetra Pro diye bir yemimiz var. Ondan sonra Tetra Polo Color. Ama bu sadece Tetra. Bu da Tetra Polo Color. Tetra Discus. Diskus alacaktık ama diskusları bir nedenden dolayı alamadık. Tetra ve Beta için yemimiz. Bu da çok güzel. Ee, şimdi bitkiler için önemli olanlar. Evet, bitki dikme maşası. Bununla bitki dikiyoruz. Ve bitkileri kesip yanına dikme şeyi. Çok güzel bir makas. Bununla bitki kesip bu maşayla ekeceğiz. Şimdi şöyle efektif gibi bir şey bu. Bu bakteri. Her su değişiminde bir kullanacağız. Bu bitki gübresi. Bu da güzel bir gübre. Ve bakteriya Difree diye bir şeyimiz var. Mor. Bu da bakteri oluşturuyor. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve